Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligimizin üçüncü gün can saldırılarını yapacağız arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, ana klanda birinci gün savaşımızı maalesef kaybettik. Dark klanı güçlü çıktı ve otuz sekiz yıldız aldılar bize karşı. Biz onlara karşı otuz yıldız alabildik. İkinci gün savaşımızda çok daha başarılıyız arkadaşlar. Skorumuz bence güzel. altı saldırıda on beş yıldız aldık. Rakibimiz de beş savaşta dokuz yıldız aldı. Şimdi bizden üç yıldızlar var. Komutan Yusuf bir üçlük patlattı. Raptoruz Emrullah bir üç yıldız patlattı. Zahit üç yıldız patlattı. Rakibin bir sıfır yıldızı var. Bir de beni fullemişler. Oo. Berat'ı da fullemişler bu arada. Bana demişler ki düzenini değiştir birader. Değiştirelim, unutmayalım, değiştirelim. Şimdi birazcık savaşa geç kaldım. Çok fazla düzene işaret konmuş. E, düzen kalan düzenlerden bir tanesi buydu. Yani en çok bunu beğendim. Zaten beş tane falan seçilebilecek yer kalmıştı. Burayı seçtim. Buraya tazı balon yapacağım arkadaşlar. Şimdi iki farklı taktiğim oldu. Ee, bir tanesi şu. Alt taraftan bir tazı atıp e, Zeppelin gönderip süper büyücüleri şu duvar arasına indirip Kaya Saçar X Y'yi çoklu cehennem bir de oradan rakip kraliçeyi indirmekti. Burada zehir kulesinde dondurmam gerekebilirdi. Gerekmezdi muhtemelen ama püskürtücüyü dondurmam gerekiyordu. Böyle bir olayımız var. İkinci etapta da belediye binasının alınması. Burada da görünmezliği dondurup e, tazı atmadan balonlarla olaya girip belediye binası ve X yayını almak en basitiyle bu. Açıkçası yani şu an üç tane üç yıldız var. Birazcık savaşı riske etmek istemiyorum. Alt taraftan dalarsam e, kahramanlarla belediyenin oraya doğru giderim. Belediyeyi de muhtemelen alırım ama yine de risk atmak istemedim arkadaşlar. Direkt dedim ki belediyeyi alayım. Belediye aldıktan sonra garanti bir yıldızımız cepte olsun. Sonra kahramanları yürüteyim. Buradan kaya saçarı almayı deneyeyim. Çoklu cehennemi almayı deneyeyim. Sonra da alttan tazı balon yapayım dedim. Böyle bir planım var. Yani açıkçası çok fazla üç yıldız beklemiyorum. Ee, ama yine de şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Saldırıya geçelim. Tazı balonumuz hazır. Buyurun, saldırı butonuna basmış bulundum. Şimdi ya burada dondurma atmasam da olur aslında ama ee, ne bileyim görünmezlik şimdi yani süper büyücüler normalde vurduğunda öfkeyle birlikte belediyeyi pat diye alıyorlar. Ama yani ne olur ne olmaz dedim. Bir dondurmayı da aslında buraya atmasam kıyak olur. Bir bakalım ya, atmadan bir deneyelim. Eğer ki alamazsak kahramanlarla alırım, o zaman savaş iyice boka sarar. Neyse birazcık riskimiz olsun en azından. Şöyle iki balon attım, bir Zeppelin gönderdim. Şöyle bir görünmezlik indirdik, öfke attık. Bu arada Zeppelin'i kötü attım arkadaşlar. Bir görünmezlik daha attım. Evet, tahmin ettiğim gibi diyecektim. Belediye az canı kaldı. Ulan görünmezlik atmayı unuttum. Yahu konuşmaya daldım, anasını satayım ya. Of. Şimdi işte sıkıntı oldu bak.
Bedavadan Barbar Kralı oraya atmış bulundum. Ya var ya, hiç güzel olmadı ya. Gerçekten hiç güzel olmadı. Bir görünmezlik şöyle atayım hadi. Görünmez yaptım. Belediyeyi alsın. Oradan da X yayına yönelsin. Barbar Kralı'nın özelliğini de bastım. Savaş berbat oldu ya. Gerçekten berbat oldu. Sağ tarafa bir okçu atmaya çalıştım ama nafile. Şuradan kraliçeyle başlıyorum. Şimdi Barbar Kral'ın olmaması gerçekten içler acısı. O bölümde bizi monolit baya bir sıkıntıya sokacak. Artık yani hiç üç yıldız ümidim kalmadı. Azdı zaten <laughs> farkındaysanız şu an neredeyse hiç kalmadı. Şu buz golemleri indirelim. E, kraliyeti salalım. Barbar Kralı zaten bedavadan yem ettik. Hayırlısı. Şimdi buz golemdeyiz. Şu buz golemi keselim, birazcık uğraştırıyor. Sonra kraliçe içeri doğru gelirken şöyle bir buz golem atalım. Lan buz golem at ya parmağım. Şöyle bir dondurma atıyorum monolite doğru. Kraliyeti de saldım. Gerekirse bir dondurma daha burada atacağım abi. Şu buz golem kraliçenin oraya geldi. Kraliçe kraliçeyi indiriyor. Monolitin orada gözüm. Kraliyet orayı temizlerken şöyle bir bebek ejder attım. Tamam, yine fena değiliz. Kraliyet oraya giriyor abi. Kraliçenin özellik gitmezse güzel olur. Gitmezse güzel olur, gidiyor. Şöyle bir dondurma attım. Yavaştan savaşımı da başlatayım. O kadar oyalandık değil mi canlar? Şimdi kaya saçar kaldı. Şuradan bir destek atalım. Şurayı bir donduralım. Kelle avcıları. Hadi balonlar ya. Bir buçuk saattir sizi bekliyorum. Anasını satayım ya. Ulan bugün var ya o kadar güzel efsanelik saldırıları yapmıştım ki anlatamam sizlere. Bir an dedim oğlum neler oluyor lan, ben neler yapıyorum da şu an yani benim elimde olan bir şey de var ya, benim hatam. Ufak bir hatadan sonra savaş gitti yani. Ha, ne oldu? Allah'tan tekte kalmadık arkadaşlar. Eğer ki tekte kalsam klanın bütün avantajı gidecekti. O yüzden sıkıntı yok. Gönlüm rahat. Tekte kalsaydım çok üzülürdüm. Evet, belediye binası da zaten inmişti. yüzde yedi topladık. Yüzde de bu arada kötü olmadı. yüzde yetmişe ulaştık. yetmiş bir yaptık. Güzel. Fena değil yani artık. Evet, birinci savaşımız ufak tefek hatalardan ötürü iki yıldızda kaldı. Şimdi rakibin ikincisine Komutan Yusuf'un atmış olduğu üçlüye geçelim. Ee, bir binici madenci saldırısı görüyoruz Komutan Yusuf'tan. Sol taraftan bir balon ve bebek ejder gelirken sinsi goblinleriyle de toplayıcıları temizleyip kraliçe yürüyüşünü başlattı. Evet, burada bir alev atıcı görüyoruz. Değişiklik olmazsa bir alev atıcı olacak. Bu arada kara X yayları var. dört tane kara X yayına karşı kraliçe yürüyüşü artı binici madenci. Helal olsun.
Kraliçeye bir adet öfke geliyor. Canlar kraliçe belediyeye doğru yönelirken bir adet şifacı birazcık bedavadan ölmüş diyebiliriz. Oradaki okçu kulesi affetmedi yani. Bakıyorum alev atıcıyı henüz göndermemiş. Barbar Kral devam ediyor. Bir binici ve bir kelle avcısı desteği sağladı. Oradan Barbar Kralı indiriyor. Ve belediye binasına doğru yavaştan yöneliyor. Bir adet süper duvar kırıcı attı. Oradan tuzakları çıkartıyor. Bir yandan da klan kalesini çekmeye çalışıyor diye düşünüyorum. Ee, şimdi bir binici attığında muhtemelen klan kalesi çıkacaktır. Bakalım ne yapmış. Uçan kışlaya çevirdi bu arada. Aynen. Evet, uçan kışla yaptı. Dedi ki kraliçe belediyeyi alacak. Gönlüm rahat. Barbar Kral uçan kışlayı yandan gönderip binici madenciyi de merkezden saldı. Yani savaşı başlatmasaydı büyük ihtimal süreden patlayabilirdi. O yüzden böyle bir hamle yapmış. Koruyucuda da baykuş var. Evet, kraliçe belediye binasını indirdi. Merkezde binici madenciler. Klan kalesinden buz golemler çıktı. Hemen bir koruyucu özelliğini basıyor. Üst tarafta kraliçe yürüyüşünü devam ettirirken bir görünmezlik atmıştır diye düşünüyorum belki. Atmamış. Kraliyete saklayayım demiş. Abicim merkezde de ne can çekişti şu buz golemlerle ya. Uçan kale patladı ve içindeki kışlalar çıktı. Merkezde bir adet öfke büyüsü geliyor ve kraliyetle birlikte binici madenciler coşuyor. Tekli cehennem kulesi e, kraliyete odaklandı. Hemen bir görünmezlikle tekli cehennemden kurtarıyor ve arka taraftaki kaya saçara ulaşmayı başarıyor. Kraliyet zehir kulesini indirdi. Madenciler kaya saçarda ilk sayını dondurdu ve kraliyet şampiyonuyla oradan da bir temizlik yapıyor. Zaten anka kuşu var. Kraliyet daha da devam edecektir. Sağ tarafta Pekka Barbar Kral devam ederken elindeki temizlik askerleri de mevcut. Şöyle arkada ne var? Büyücü varmış. Dış taraftan iki balon gönderdi. Kraliyet yavaştan ölüyor ve bundan sonrasını Barbar Kral koruyucuyla birlikte Pekka, anka kuşu ve balonlar temizliyor. Tebrik ediyoruz. Güzel bir üç yıldız atmış komutan Yusuf. Bir sonraki savaşımız Emrullah'tan geliyor arkadaşlar. Emrullah'ın savaşına bir bakalım. Ejder ejder binici saldırısı. Emrullah çok sever. Aslında bu tarz e, kutu düzenler bugün çok fazla vardı. Bir ara ben de düşündüm. Yani dedim ejder ejder binici mi yapsam? Sonra dedim ki bugün Efsane Ligi'nde çok güzel tazı balonlar yaptın. Elin sıcacık. Yap dedim, devam et. Bir değişiklik yapma. O yüzden tazı balon yaptım. Köyün arka tarafından ejder ejder biniciler savaşa sürülmüş arkadaşlar.
Ee, bir Zeppelin geliyor. Koruyucu o bölümde. Zehir kulesi geldi. Koruyucu özelliği basıldı. Püskürtücü de donduruldu. Şimdi baktığımızda kahramanları henüz salmadı. Ordu ilerliyor. Görünmezliği attığı monolitin orada klonları yapıştırıp öfkeyi de atıyor ve görünmezlik kulesi orada devreye girdi. Ordu da halen hayatta tekli cehennem kuleleriyle uğraşıyor. Bir görünmezlik büyüsü daha geldi. Belediye binası oradan rahatça alınmış arkadaşlar. Belediye indikten sonra süper okçular kaya saçarı da indiriyor. Oğlum her şeye salça olmuşlar lan. <laughs> Süper okçulardan güzel bir verim alınmış ama ejder ejder binciler çok fazla temizlik yapamamışlar. Baktığımız etapta. Şimdi sağ taraftan Titan, Barbar Kral ve Kraliçe devreye girdi. Buzul morsu yok. Baykuşla birlikte koruyucu tekli cehenneme vururken iskeletler geldi. Ulan çocuğun şansına bak. Her şey olmuş ha. Kraliyet oha. Son anda indirildi yani. Emrullah var ya, burada çok üzüldüm. Şanssızlık olmuş. Koruyucuyu indirdi tekli. Kraliyetin de özelliğini aldı. Öldürüyordu bir de. Yani bedavadan bu kadar e, harcama yapıldı ama kraliyet hala hayatta. Buna rağmen üç yıldız alması da gerçekten güzel. Barbar Kral'ın özellik kullanılmış. Kraliyet ve Anka kuşu şu an X yayına salça oldu. Bir güdümlü geldi. Şöyle iki x'e çekiyorum arkadaşlar. Buzul morsu şu an birazcık dondurdu ama yemedi. Barbar Kral önden buzul morsuyla tanklıyor. Kraliçe de patır patır ateş ediyor. Soldan bir süper duvar kırıcı geldi. Kralla kraliçe el ele devam ediyor. Titan da var orada bu arada. Titan'ı da unutmayalım. Titan'dan da güzel bir verim elde etti. Şöyle dört x'e çektim. Barbar Kral öldü. Kraliyeti gözü görmedi kraliçenin ve görmemesi de güzel oldu. Özellik basılıyor ve tüm temizlik yapılmış. İskelet ve dev bombalardan da son saniyede kurtulmuş. Tebrikler Emrullah. Evet, son bir savaşımız kaldı arkadaşlar. Zahid'in savaşı. Zahid neler yapmış? Hangi orduyu kullanmış? Ejder ejder binici. Tazılı. Öfkeli klonlu cibili cibili şak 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 şak. Evet, Tazı Zeppelin taktiğiyle birlikte Zehir Kulesi'nin orada. Ben bu düzeni bugün gördüm ya sanki. Ya B G sıfır altıda dalacağım hesapta böyle bir düzen var. Bu tarz. Evet, Kaya Saçar'la Tekli Cehennemlerin yeri değişik galiba. Öyle hatırlıyorum. Ben öyle hatırlıyorum. Bakarız. Evet, süper büyücü ve süper okçular indirildi, klonlandı, öfkelenlendi, öfkelendirildi ve temizlik yapıldı. Baya bir alanı haşat etmiş zaten. Şimdi savaşı ne taraftan başlatıyor? Ejder gönderdi. Bir adet üstten bir ejder gönderdi. Ortadan da diğer ordusunu saldı. Bir tane ejderi zaten sağ tarafı temizlemesi için göndermiş. Ordu bütün bir şekilde hareket etsin. Bir tanesi demiş ekmeğine baksın birader. O yüzden sağ tarafta bir temizlik oluyor. Öfkesinin bir tanesinde süper okçu, süper büyücüleri atmadığı için ordusuna kullandı. Belki de taktiği bu şekildeydi.
Onu da bilemiyorum. Yorumlarda yazar Zahit. Sağ taraftaki bir tane ejdere destek olarak diğer ejderler de gitti. Kaya Saçar bu arada galiba yanlış attı görünmezliği. E, Kaya Saçar görünmez yapıldı. Şu an ordu nereye gidiyor? Aa, bak güzel bir taktik yapmış olabilir. Püskürtücü çok ittiriyor diye Kaya Saçar'ı görünmez yapıp ejder binicilerini belki de e, püskürtücüye yönlendirmek istedi. Ya bilinçli bu şekilde yapılmış bir hareket ya da yanlışlıkla parmağı çarptı, istemsiz oldu. Zahit izliyorsan lütfen yorumlarda yaz biraderim, biz de görelim. Evet, e, kahramanlar yine abicim ben şunu fark ettim birazcık. Yani köy binası on dörtte ejder ejder binici çok çok güzel verim alıyordu ama şu an gördüğüm kadarıyla ejder ejder binici o kadar ağam şahım bir şey yapamıyor. Yani köyün çoğu kısmını kahramanlar fulluyor abi. Bak kraliyet de şimdi devreye girdi. Barbar Kral, Titan ve Kraliçe aynı şekilde devam ediyor. Barbar Kral öldü. Şu an Kraliçe ve Kraliyet kaldı. Yani buradaki savunmalar da öyle yadsınamayacak savunmalar. Anka kuşu bağlanıyor bu arada ejder ejder binici de genellikle. Kraliyet baksanız abi, anka kuşunu da almış arkasına çatır çutur temizleyip devam ediyor. Kraliçenin özelliği de kullanılmıştı. Anka kuşu bak orayı aldı. Şu an okçu kulesini tanklıyor. Kraliçe Tesla'yı indirdi ve oradan da üst taraftaki okçu kulesini almış. Tebrik ederiz Zahit kardeşimizi. Evet, ana klandan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bak bir yumruk attım, kamera kaydı lan. Evet, on yediye dokuz durumdayız ve şu an için dördüncü sıradayız. Lekesizler iki klanımıza geçelim. Evet, bakalım durum neymiş? Tabii önce bir ikinci günümüze bakalım. İkinci günümüzde bir galibiyet aldık. İkinci günümüzün skorunu aktarıyorum. yirmi dokuza yirmi sekiz. Burada da birazcık şans yanımızdaymış. Rakip bir savaşını yapmamış. Bu şekilde kazanmışız arkadaşlar. İnşallah diğer galibiyetlerin bir e, habercisidir bu diyelim. Üçüncü günümüze buyurun geçelim. Şimdi üçüncü günümüzde durum nedir? yedi saldırıda on üç yıldız var. Yani ikinci klanımızda şu an bir de Hamdi tekte kalmış. Çok fazla tekte kalındı. Birazcık dikkatli olunması gerekiyor derken şimdi savaşta ben de tek yıldızda kalıyormuşum. Evet bakalım, yani düzen seçtim. Şöyle bir düzen. Tazı balon yapacağım. Ama şöyle bir tazı balon yapacağım arkadaşlar. Süper okçulu bir tazı balon yapacağım. Çünkü tekli cehennem kuleleri dikkatimi çekti. Tekli cehennem kuleleri dikkatimi çekince de yani süper büyücü indirebileceğim bir düzen bulamadım açıkçası. O yüzden süper okçulardan faydalanalım dedim. Koruyucu özelliğiyle yollayıp şu X ile kaya saçar arasına indirip zehir kulesine donduralım dedim. Ve buradan alabildiğimizi alalım. Ondan sonra da savaşımızı başlatalım dedim. Açıkçası diğer savaşların tekrarına baktığımda klan kalelerinden titan veya tazı çıkıyor. Buradan ben titan bekliyorum. O yüzden birazcık dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Düzen doğru değil mi ya? Şöyle bir düzeni kontrol edeyim de bir yanlışlık olmasın. Evet tamam, burasıydı. Zaten burası biliyordum da. Daha deminki savaştaki bakın e, kaya saçarlar içeride. Birazcık ona benzetmiştim. Şimdi bir kör nokta bulmam lazım. Okçuyu atmam gerekiyor. Sol taraf güzel, tamam. Sol tarafa çekmeye çalışalım. Saldırıya buyurun geçiyorum. Gördüğünüz gibi süper okçular var. Şuradaki korkum ne biliyor musunuz? Zeppelin'deki goblinler inerken bir bekleyeceğim ya. O arada süper okçuların ölmesinden korkuyorum. İnşallah bir vakit kaybı yaşamam. Ve saldırıma geçiyorum. Dikkatli olmamız gerekiyor. En ufak bir hamlede tek yıldızda, hatta sıfırda bile kalabilirim. Savaşımı şuraya okçu atarak başlattım. Şimdi gelelim. Koruyucumuz havada. Şuraya bir koruyucu bırakalım. Zeppelin'imizi de gönderdik. Şöyle hemen bir koruyucu özelliği. Şurayı dondurduk efendim. Evet, şurada da indirdik. Hemen bir görünmezlik, bir öfke ve bir klon atıyorum. Anam anam anam. Duvar kırıcılar da klonlandı. Abicim içeri girin süper okçular, ne yapıyorsunuz? Dış tarafta saçma sapan noktalara vuruyorlar bak ya. Şimdi bir öfke daha atıyorum. Belediye binasını almak için coşturdum. Evet, oradan kraliyeti aldık. Çok da önemli değildi açıkçası ama bizimkiler inat etmiş. Belediyeyi alın en azından. O belediyenin inmesi lazım. Patlarız. Aldık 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 aldık. Şu diğer kaya saçarında inmesi güzel olurdu. Orayı alamadık. Tamam, abartmayalım o zaman. Üst tarafta bir monolit var. Oradan biz savaşımızı başlatalım. Şöyle kraliçeyi gönderdim. Yani alt taraftan başlayacaktım aslında. Ama e, monolite gidelim dedim. Oraya tazı balon yığarız. Şu buz golemler geliyor. Gelin abicim, bekliyoruz. Süre de bu arada sıkıntılı. Zehirimiz yok. O yüzden titan atacağım. Titanımı bekletiyorum canlar. Evet, buz golemler geliniz. Orada bizim kraliçeyi çok oyalayacaksınız ya. Gerçekten aşırı oyalayacaksınız ama beklemek mecburiyetindeyim. Tazıyı alttan başlatsam püskürtücüye kafa atmış olurum. Baykuş burayı temizliyor. Kraliyet şampiyonum elimde. Çok az sürem kaldı. Barbar Kralı da mecburen buradan atıyorum. Evet, buradan kahramanları iç kısma doğru sokarken şu an kraliyeti soldan mı atsam diye baktım. Yok, bekleyelim abi. Şimdi şuradan hemen tazıyla bir savaşımızı başlatalım. Şöyle şuradan da bir tazı atalım. Şuraya da gönderdim. Arkadan minyonlar gelsin. Kraliyeti göndermedim abi. Şuradan bir kelle avcısı ve şöyle bir kraliyet şampiyonu desteği. Oradan büyüler olmadan hızlıca çıkmayı planlıyorum. Evet, kraliyet de geldi. Şuraya bir bebek ejder attım. Sol tarafa bir okçu gönderdim. Şu an ordunun birazcık yaklaşmasını beklerken diğer ordumu da gönderdim.
Evet, balonlar zehire tutuldu. Kraliçe en arkada. Şuradan bir kelle avcısı, minyon destekleri derken Barbar Kral'ın özelliğinde basıyorum. Kraliyet şampiyonumuz devrede. Ee, rakip kraliçeyi indirmeyle uğraşıyoruz. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Süreden patlamamak adına hemen kraliçemin özelliğini bastım arkadaşlar. Süre yetecek mi? Anam anam anam, aşağıda bir tekli cehennem kulesinin orada bir duvar, duvar problemi varmış. Ben duvar kırıcılarımı direkt salmıştım ya. Kraliyet oraya döndü. Tamam, orayı alıyoruz. Eyvallah. Süre yetmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. üç yıldız güzelim, üç yıldız gidiyor. Abicim be. Çiçek gibi dalmıştım be keke. Keke. Hakkımız üç yıldızdı keke. Niye böyle oldu? Sonumuz böyle olmamalıydı be. Yani süreden patlamamız da gayet normal. Bir buçuk saat buz golemlerin map'in bir tarafından diğer tarafına gelmesini bekledim <laughs> arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yapacak bir şey yok yani, birazcık da bunu hak ettik. Ama çok güzel saldırıydı gerçekten. Yani şuraya bir beş saniye daha gelse köyü üçlemiştik. Takımımıza da rahat bir nefes aldırmış olacaktık ki canımız sağ olsun diyoruz. Evet, paylaşacağımız üç yıldız yok. Bir tek Şükrü'nün yüzde doksan dokuzu karşıma çıktı. Ona üzüldüm. Süper atıcı yapmış. Biz yüzde doksan yedide kaldık. Şöyle baktığımda Erhan abi yüzde doksan sekizde kalmış. Pala yüzde doksanda kalmış. Bayağı yüzde doksan üzeri var. İnşallah bu savaşı kazanırız. Dragon'la yapıyoruz. Onlar da iki galibiyet almışlar. Bakalım kalan yedi savaştan en az bir iki üç yıldız, yani iki üç tane üç yıldız çıkarmamız lazım. İnşallah başarırız. Çok güzel bir savaşımız ucu ucuna süreyle patladı. Sağlık olsun. Lekesizler Lig klanımıza geçelim. Üçüncü günümüzde on beşe onluk bir skorumuz var bu klanımızda. İkinci günde maşallah yemyeşil. Evet, o savaşı da kazanmışız. yirmi sekize yirmi yedi. Yani çok komik yıldız sayısıyla kazanmışız ama rakibimiz bizden fazla hata yapmış. Üçüncü günümüze geçelim. Şimdi bu savaşları kazanıyoruz. Güzel oluyor ama düşük yıldız olduğumuzda problem oluyor arkadaşlar. Bak birinci otuz üç otuz beş atmış. Yani ilerleyen zamanda rakip bizden fazla yıldıza sahip olacak. Atıyorum onları yensek bile kurtarmayacak. O yüzden otuzun üstünde yıldız almamız çok çok önemli. Derken burada da patlamışız. Yine tek yıldız var. Bu sefer burada da Nesrullah tek tek almış. Sağlık olsun diyoruz. Dikkatli saldırmamız lazım. iki yıldız garanti olacak şekilde saldırmamız lazım. Eyvallah üçü zorlayalım ama yani elimizden geldiğince iki odaklı dalmamız lazım. Şimdi düzeni burayı seçtim. Açıkçası şöyle bir taktik yaptım. Yani dedim ki Nesrullah tek tek kalmış. Ee, biz burada sıkıntıdayız. Bu savaşı kurtarmak adına riske gireceğim. Bakın burada riske girilir. Tek yıldızda kalındığı için. Şimdi buradaki Pekka Titan saldırımızda uzak noktadan hava savunmasına doğru bir tazı atacağım. Tazının arkasından zeplin atıp şu noktalarda indirip süper okçuları klonlayıp buradan bütün ağır savunmaları indirmek istiyorum. Burası temizlendikten sonra da belediyeye doğru giriş yapabilirim ya da arka taraftan gelip belediyeye girebilirim. Ayarlamasını yapacağım. Önce bir temizliği başarabilmem gerekiyor. E, kombinasyonumuz da böyle.
Ne varsa ne ararsan var arkadaşlar. Ve saldırıya buyurunuz geçelim. Şimdi klan kalesinden titan çıkmaya yönelik sol tarafa bir okçu atıyorum. Daha sonrasında şuradan bir tazı attım. Peşine Zeppelin'i gönderdim. Balonumu atmadım ya. Evet, tazı tanklıyor. Zeppelin geliyor, geliyor, geliyor. Biraz daha gelebilmen lazım. Çok geride kaldık. Sıkıntı yok. Tamam. Toparladık abi. Şuradan bir temizliğe başlayalım. Klonlandı değil mi onlar? Klonlanmış. bir, iki, üç ve dört dedim. Bir tane daha attım. Ya şu arkadaki kaya saçarı da almak istiyordum açıkçası. Alabileceğiz mi bilmiyorum. Soldakini alırız diye düşünüyorum da sağdakine mermimiz yetmedi gibi bir durum söz konusu. Aynen. Şimdi buradan direkt o kadar güzel temizlik yaptım ki belediyeye gireceğim abi. Şöyle bir e, kraliçe yürüyüşüyle başlatıp savaşımı e, titanlarımı da atacağım. Bekliyorum. Titanları da gönderdim. İç kısma doğru gireceğim. Şöyle bir süper duvar kırıcı. Şuraları sinsiledim. Dış tarafa bir bebek ejder attım. İki tane daha süper duvar kırıcım var. Bekliyorum abicim. Şimdi kraliçe gelirken Pekka'ları saldım. Şöyle diğer askerlerimi yönlendiriyorum. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha attım. Duvarı kırdık. Yani şuradaki açıkçası zehir kulelerini e, farklı bir yöne çekmek istedim de başarılı olamadım. Şimdi ordu ilerlerken şurada bir dondurma atsam mı diye düşündüm. Atmayacağım. Süre korkum var birazcık. Belediyeye doğru ilerliyoruz. Şuraya bir büyücü attım. Şuraya bir balon, bir tane dış tarafa büyücü. Barbar Kral'ın özelliği geldi. Şurada da koruyucu özelliğini bastım. Bu etaptan bir çıkabilmemiz gerekiyor. Kraliyeti de dış taraftan saldım arkadaşlar. Şifacılar elinden geldiğince şifa alıyor. Şimdi orduyu buradan nasıl çıkartacağım? Birazcık onun ceremesini çekiyorum. Şifacılarımız hayatta. Şuradan bir süper duvar kırıcı attım. En arkada Barbar Kral içinde bir kelle avcısını saklıyorum. Şimdi ordu kaya saçara dönerse X Y ile kaya saçar orayı donduracağım. Dönmezse dondurmayı bekleteceğim. Döndüler. Şurada bir dondurma atıyorum. Kraliçenin de birazcık hareketli olması gerekiyor. Şurada bir kraliçe özelliğini bassam mı? Basmam lazım. Ee, biraz daha hızlı olması lazım. Kraliçenin kaya saçarı aldık. Şöyle bir kraliyet özelliği. Süre birazcık problem. Ee, kraliçe abicim duvara uğraşma, gözünü seveyim ya. Ya sağ taraftan çıkıp dış tarafı temizlesen çok daha tatlı olacak. Aksi takdirde ben süreden patlayacağım. Titan dış tarafı temizliyor. Kazıcımız ölmüş. Şimdi yirmi beş saniye gibi bir sürem var. Kelle avcısında Barbar Kral'a sakladım ama orada okçu kulesi de var. Atsam ne, atmasam ne? Kelle avcısını attım. Abi ya. Kraliçe ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Burada salak saçma uğraşacağını şuradaki duvarı kırsan tek hamlede çıkmıştın. üç yıldız süreden gitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya çok güzel savaştı. Abicim süper okçulardan muhteşem verim aldım. Ama belediye binasını alma noktasında birazcık sancılandık. Ya dış taraftan orduyu salacaktım aslında. Belediyenin orayı beklemeyecektim. Dıştan salacaktım. Fakat dıştan saldığım savaşlarda da e, Kaya Saçar'ın oradan belediyeye girmeye zorluyorlardı. O yüzden çok bir bekleme oluyordu. Ben güzel girdim yani daha yapabileceğim bir şey yoktu. Belki kraliyeti en dıştan atıp rakip barbar kralı kelleyle kesip oradan getirebilirdim. Ama bilmiyorum, taktiğim bence güzeldi. İkinci planda olabilirdi. Barbar kralın oradan kraliyet, kelle avcısı, dış tarafı da büyücülerle temizlemek, o da güzel bir seçenekti. Ama bütün ordunun belediyenin orada erimesi çok kötü oldu. İki tane zehir kulesi vardı. Belediye binası patlaması vardı. Koruyucu özelliği bile kurtarmadı arkadaşlar. on yediye on oldu durum. Ee, buradan da aktaracaklarımız bu kadar. Şöyle kısa süreli bir Lekesizler T R takipçi klanına da buyurun bakalım. Lekesizler T R klanımızdayız arkadaşlar. Şimdi burada ikinci savaşımızı kazandık. İkinci savaş skorumuz yetmiş yediye elli. Üçüncü savaşı da ezerek yenmişiz diyebiliriz. Üçüncü günde de yetmiş dokuz yirmi dokuz. Usta üç neden bu kadar kolay seviyede şu an için anlamadım. Eskiden daha zordu. Genellikle klanlar şampiyon usta bir, usta ikide takılıyor diye düşünüyorum. Ya da otuz kişilik savaşta hani bolca köy binası on dördün olmasına karşılık karşıda köy binası on ikiler on birler var arkadaşlar. Yani birazcık üzücü rakipler geldi. Bir tane tekimiz varmış. Lekesiz Fatih tekte kalmış. Onun dışında üç yıldız bombardımanı yapmışız. Tüm köyler fullenmiş. Birinci sıradayız. Anlatmaya gerek yok. Bir tane saldırım vardı. O saldırımı yapacağım. Elimde elektro ordusu vardı. Ben kaçıncı sıradayım abicim? on dokuzuncu sıradayım. on yediye de dalsam on dokuza dalsam fark etmiyor. Köy binası on iki bu köy yani. E, tek boynuzlu atımız şu an yok ama olmasına da gerek yok. Abicim şöyle direkt orduyu salıp çıkacağım. Yani normalde buradaki savaşımı yapmayacaktım. Fakat şöyle yani hazır girmişken savaşı da yapayım dedim. E, orduyu atıyorum yani rastgele. Şuradan bebek ejder atalım. Şöyle her yeri öfkeledim. Dondurmalarımı da atıyorum abicim. Bitti gitti yani çok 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 kolay bir köy. Savunmalar köy binası dokuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kahramanları atmama falan gerek yoktu. Yani askerlerim darbe almadı. Gördüğünüz gibi barbar kral, kraliçe, kraliyet hepsinin özelliğini bastım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ben zaten burada genellikle hani çok fazla taktik yapamıyorum. Vaktim olmuyor. Elimdeki elektro ordusuyla ya garanti üç alacağım bir köye giriyorum ya da üst taraflardan iki yıldız zorluyorum. Ama yani genellikle kolay köyler olduğu için böyle girip üçleyip çıkıyorum. E, seksen ikiye yirmi dokuz oldu. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. E, birinci bitireceğiz. Usta ikiye çıkacağız diye düşünüyorum. Bizden daha güçlü bir rakip var mı? yetmiş bir elli yedi almışlar.
Yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde rakiplerimiz gelecek. Burada da emek veren herkese teşekkür ediyorum. Üçüncü gün videomuzda tamamlamış bulunmaktayız. Yarın dördüncü gün videosuyla görüşürüz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.